Söyledim ama değil mi? Babacığım siz bu kadınla katiyen yapamazsınız. Dinlemedi ki beni. Söylemedim mi sizin de yanınızda?
Söyledin kızım. Savaş, kıs şunun sesini biraz.
Yapamayacakları belliydi. Yılan gibi kadın.
Savaş, duymuyor musun beni eşek?
Ne oldu yine baba?
Kıs diyorum sana şunun sesini. Ayıp değil mi komşulara böyle abas abas?
Savaşçım kız şunu. Baban sinirli.
Bu komşular da sıkar ama ha.
Sen sıkarsın sen.
Annem nerede?
Bilmiyorum, yatıyor herhalde.
Acıktık, yemek yemeyecek miyiz?
Zıkkım ye. Acıktıysan kalk hazırla sofrayı.
Ben şimdi hazırlayacağım babacığım. Telaşlanmayın. Şu mide bulantım geçsin onu bekliyorum. Şimdi 2 dakika.
Aa, Meliha, ne oldu hayatım?
Soru sorma bana Bedri. Allah kahretsin, bıktım canımdan.
Vah canım, vah güzelim, ağlama. Ne desen haklısın.
Anneciğim lütfen üzmeyin kendinizi böyle. Yemek de dert mi Allah aşkına? Şimdi kırarız 2 yumurta.
Bana yumurta deme. Yumurta deme bana, bağıracağım şimdi.
Aman Meliha, sakin ol. Komşulara çok ayıp.
Aa, bıktım komşusundan da yazlığından da. Bıktım yeter.
Savaş, bak hala yatıyor. Kalksana eşek.
Of lan of, kör talih.
Ne oluyor Rıfat Bey, kafayı mı buldun?
Yok be Nalan'cığım. Herkes bir yolunu buldu, köşeye döndü. Şu bizim halimize bak.
Bir işte sebat edemedin ki Rıfat. Ben dua ediyorum bundan da olmayalım.
İyi, yok artık. Şans bizdeki şans. Bak şu ayılara. Şunlar kadar olamadık.
Lan oğlum Haydar, ne düşünüyorsun? Avratlar toplanmıştır şimdi havuzun başında.
Ben de onu düşünüyordum usta.
Of anam of! Karpuz! Üstleri giyinik, altları çıplak. Veli nimetimiz başkanımız orada olmasa çıkardık bir ağacın tepesine. Şu manzaraya bak. Hey maşallah! Karpuz! Kan!
Rıfat Beyler de bir yere gitmemiş bu gece usta.
Gidemezler. Yemişlerdir kumandanın avradından zılgıtı.
<laughs>
Rıfat Bey!
Ha?
Güzellere bakmaya gitmiyor musunuz?
Yok ya, ne güzeli.
Hele öyle bir şey yap, oyarım gözünü valla.
Televizyonda mı yokmuş albayım da?
Yok. Meliha Hanım çıldırdı.
Demedim mi sana kabar? Bak nasıl bildim.
Dönelim Meliha. Görünmeyelim şunlara şimdi.
Gören görsün Bedri. Kimseyle işim yok benim. Gelme peşimden, bırak beni.
Aha, vallahi çıldırmış bu kadın Haydar. Kalk selama dur. Kumandanım geçiyor. İyi akşamlar kumandanım.
İyi akşamlar.
Bir emrin varsa derhal.
Yok bir şey yok, sağ olun. Oturun yiyin yemeğinizi.
Sağ ol. Otur.
Aa, Meliha abla geliyor Nalan.
Meliha abla mı? Aa!
Aa, Meliha teyzem geliyor.
Sen buralara gelir miydin Meliha abla? Nasıl oldu, gel. Gel otur şöyle.
Nasıl oldu oldu Rıfat. Zaten canım sıkkın. Çatacak yer arıyorum. Sorma bana bir şey.
Sinirleri çok bozuk Rıfat.
Tamam tamam, anlaşıldı.
Nasılsın Meliha abla?
Şöyle yaslan geriye. Ne sinirlendirdi seni bu kadar Meliha abla?
Bak hala soruyor.
Sorma Rıfat.
Tamam tamam, yok bir şey. Bir bardak su versene Meliha ablama.
Yani bak işte niye? Ay muhteşem tablo, muhteşem, göz yaşartıcı vallahi.
Gurur tablosu. Çok şükür bugünleri de gördük arkadaşlar.
Ay Haruş, bu senin eserin. Heykeli dikilecek adamsın vallahi.
Aman efendim, ne yaptık? Vatan için canımız feda.
Bak bunu söyledin, benim de gözlerim doldu şimdi. Tabii ya, icabında vatan için canını vereceksin.
My girls, be careful. Hepimizi sığdırabiliyor musun Yaşar?
Sığıyor Şeref Bey.
Oh ne kadar iyi. Yani tarihi bir fotoğraf çünkü bu. Ay, bütün güzel insanlar bir arada.
Ragıp dik dur evladım. Uyuyor o ya. Dikkat! Bay, sen böyle işe nasıl yazıyorsun senaryoları? Beynin sulanır vallahi.
Tamam paşam tamam. Keyfinize bakın, ben onu idare ederim. Ragıp şöyle dur evladım.
Dut gibi olmuş bu şimdiden Haruş. Bir olay yaratmasın.
Ne olayı Suzi? Gider yatar en fazla.
Tamam babay, hazır mıyız? Dikkat! Hanımım, hanımım neredesiniz?
Buradayım paşam.
Ha, iyi. Bu güzide nerede kaldı ya? Pegasus, sen niye soktun kafanı oradan?
Şunlara bak.
Hadi bakayım, hadi işinize.
İşinize.
Cengiz yürü oğlum.
Hadi hadi işinize.
Allah Allah. Şurada biz bir fotoğraf çektiriyoruz ya. Dikkat!
Ay paşa da kendini orada evinde zannediyor herhalde.
Ama yavaş.
İyi akşamlar efendim. Özür dilerim, fotoğraf mı çektiriyordunuz? Mani olmayayım. Oo, ortak gel.
Şerefciğim, şu herifi konuşturma fazla çekemem bu akşam.
Naci yavrum, niye öyle uzak duruyorsun? Aa! Seni de jüriye alalım.
Jüri mi? Aman efendim ben...
Seni tabii yavrum. Halk jürisi, halk.
Ha. Müthişsin Şeref.
Hadi gel şöyle. Gel ayol. Aa, çekinme, gel gel. Gel otur şöyle. Ha. Yaşar, hadi canım çekebilirsin.
Yaşar, şahane bir resim istiyorum senden. Belediyenin girişine asacağım ona göre.
Aynen sayın başkanım, şahane.
Hadi ya, o geldi bu gitti. Orada mısınız Handan Hanım?
Buradayım paşam.
Güzel. Dikkat! Hadi bakayım babayı çek.
Hadi sen al kızları götür.
Hoş geldiniz efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne tarafa?
Yardımcı olayım. Buyurun böyle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne haber Sadık, rahat mısın belediyede?
Çok şükür idare ediyoruz.
Geç mi kaldık?
Hayır efendim. Var daha gelecek birkaç kişi. Bekliyoruz.
Ah iyi.
Buyurun.
Buyurun.
Paşa burada mı?
Burada hanımefendi. Geleli birkaç saat kadar oldu. Buyurun.
Ellerinden öperim paşam. Sağ ol.
Sen de sağ ol babayı. Hadi bakayım. Ha. İyi akşamlar hanımefendi.
İyi akşamlar.
Aa, biz de bir hatıra fotoğrafı istiyoruz paşam. Güzellerimle.
Olur ya, sizi mi kıracağım? Tutma kızları hadi.
Come on girls, come on, come on.
Gel kızım sen şöyle bakayım. Ha.